Göreceğiniz tabii ki de yapacağız.
Canım benim inşallah.
CUMHURİYET HALK PARTİSİ PARTİ MECLİSİ ÜYESİ ve İzmir Milletvekili Rıfat Nalbantoğlu seçmeni sandığa çağırdı. 28 Mayıs seçiminin önemine vurgu yapan Nalbantoğlu, sandığa mutlaka gitmeliyiz. Gitmekle kalmayıp oy kullandığımız sandığa sahip çıkmalıyız. İrade göstermeli, irademizin suistimal edilmesine, yok sayılmasına engel olmak için de nöbet tutmalıyız. Bir mıh bir nal kurtarır. Tek bir oyun bile önemi büyük. Aksini düşünmek ve sandığa gitmemek yarın vicdanımızı için için kemirecektir, diye konuştu.
Seçimler konusunda da yaşadığımız o zaten.
Ülkenin gidişatından hoşnut olmayan her yurttaşın sözünü söylemesi gereken bir zamanın yaşandığını belirten CHP İzmir Milletvekili Nalbantoğlu, felaket senaryolarına karşı şiddetli ve tehlikeli bir akıntıya karşı kürek çekiyoruz. El birliği içinde küreklere asılmamız gerekiyor. 21 yıllık bu döngü, bu kısır ve acımasız baskı düzeni sona ermeli. Daha unutturulmaya çalışılan ekonomik krizin sonuçlarını yaşayacağız. Hem de iliklerimize kadar. Kabusu önceden görebilmek var, bir de göre göre yaşamak var. Bu nedenle tercihimizi mutlaka yapmalıyız ifadelerini kullandı.
Rabbine dua edecek, şükredecek.
CHP'li Rıfat Nalbantoğlu, yurttaşların sandığa sadece bir isim için değil, kendileri için geleceğini hatırlatarak, her şey bir günde değişebilir ve belki o gün bugündür. Özellikle gençlerimizin, annelerimizin, tüm kadınlarımızın bu değişimde payı olmalı. Sandığa komşularımızla gelelim, sandığa kankalarımızla gelelim. 28 Mayıs'taki ikinci turda mutlaka gerçek vatanseverler, gerçek milliyetçiler, gerçek demokrasi diyecekler tur bindirecek ifadelerini kullandı.
Ekonomik sorunlara çözüm belli bir süre içinde bulunacak.